Eşinden ayrılan kadın çocuklarıyla yeni yerleştiği evde cinayete kurban gitti. Ayrıldığı eşi tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Kadına yönelik şiddetin adresi Kocaeli'nin Kartepe ilçesi. Uzun Çiftlik mahallesinde iddiaya göre yaklaşık bir ay önce ayrıldıkları öğrenilen Sevda Kösecik'le İsa Kösecik arasında tartışma çıktı. Üç çocuğunun önünde tartışmaya başlayan çift arasında çıkan tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüştü. Olay sırasında İsa Kösecik eline aldığı bıçakla Sevda Kösecik'i bıçakladı. Zanlı olay yerinden kaçtı. Olayın ardından çocukların aradığı yakınlarının ihbarı sonrasında sağlık ve polis ekipleri geldi. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapılan Sevda Kösecik kaldırıldığı hastanede kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayın ardından takip başlatan polis ekiplerinin çalışması sonucu gözaltına alınan İsa Kösecik'in ilk ifadesinde ayrıldığı eşini kendisini aldattığı için öldürdüğünü söylediği öğrenildi.